7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Ekoyay Yayıncılık 7. Ünite Ülkeler Arası Köprüler Sayfa 225, 226, 227 Öğrendiklerimi Değerlendiriyorum Soruları ve Cevapları, Ülkeler Arası Köprüler Öğrendiklerimi Değerlendiriyorum Cevapları. 7. Sınıf Sosyal Bilgiler, 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ekoyay Yayınları Ders Kitabı Sayfa 225 Cevabı. A. Cümlelerde belirtilen yargıların doğru mu yoksa yanlış mı olduğunu cümlelerin başındaki kutulara D ya da Y yazarak belirtiniz. Yanlış olduğunu düşündüğünüz yargıdan doğrularını cümlelerin altlarındaki boşluklara yazınız. Cevap. Doğru. 1. Türkiye küresel sorunlara çözüm arayan birçok uluslararası kuruluşa üyedir. Yanlış. 2. Birleşmiş Milletler, kendisine bağlı bir kuruluş olan FAO ile ülkelere kredi vermektedir. Doğru. 3. Kalıp yargı bir kişi hakkında zihinde önceden oluşturulmuş bir takım izlenimlerdir. Yanlış. 4. Küresel ısınma, dünyada ısınma için kullanılan yakıt miktarını azaltmıştır. Yanlış. 5. Tsunami'nin önlenmesi için ağaç dikilmelidir. B. Aşağıdaki cümleleri kutucukta verilenleri kullanarak doğru olarak tamamlayınız. Cevap. NATO, zorunlu göç, önyargı, rol, UNICEF, barış, UNESCO 6. Bir kişi ya da olay hakkında yeterli bilgi edinmeden karara varmaya önyargı denir. 7. Uyum, karşılıklı hoşgörü ile oluşturulan ortama barış denir. 8. UNICEF Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun kısa adıdır. 9. Üyesi olunan grupta üstlenilmesi gereken sorumluluklara rol denir. 10. İnsanların yaşadıkları yerden kendi iradeleri dışında ayrılmalarına zorunlu göç denir. 11. Kuzey Atlantik Anlaşması Örgütü yani kısa adıyla NATO uluslararası bir askeri kuruluştur. C. Aşağıdaki I grubu 2 grup ile örnekteki gibi eşleştiriniz. A. Sel B. Açlık C. Ayrımcılık Ç. Küresel sorun D. Deprem E. Küresel iklim değişikliği 1. Yaşamım sürdürecek yeterli gıdaya ulaşamama. B. 2. Bir kişiye ya da gruba ön yargılı davranma. C. 3. Kuraldık, sel ve kasırgaların artması. E. 4. Yeryüzünün su altında kalması. A. 5. Binaların yıkılmasına sebep olan doğal afet. D. 6. Dünyanın birçok yerinde yaşanan sorunlar. Ç. 7. Daha iyi yaşam koşulları için başka ülkeye gitme. 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ekoyay Yayınları Ders Kitabı Sayfa 226 Cevabı. 13. Aşağıdakilerden hangisi kalıp yargıya örnek olarak verilebilir? A. Karanfil güzel kokan bir çiçektir.
B. Japonlar çok çalışkandır. C. Yılan sürüngen bir hayvandır. D. Hoşgörü iletişime katkı sağlar. Cevap B. 14. I. Açlık 2. Terör 3. Savaş 4. Yangın yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri küresel sorun değildir? A, I, B, I, C, I, K, D, 4. Cevap D. 15. Böyle olacağını biliyordum. Bu sözü söyleyen kişiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Ayrımcı B. Bencil C. Çalışkan D. Ön yargılı. Cevap D. 16. Bu sorunun çözümü için orman varlığımızı korumalı, hatta artırmalıyız. Bu sözü söyleyen kişi hangi küresel sorunlara çözüm önermektedir? A. Bulaşıcı hastalıklar B. Göç C. Küresel ısınma D. Savaş. Cevap C. 17. I. Terör 2. Savaş 3. Deprem 4. Ç ve açlık yukarıdakilerden hangileri doğal afettir? A, I, B, I, K, K, C, I, V, V, D, I, K. Cevap D. 18. Kalıp yargı ve ön yargı konusunda duyarlı bireyler hangi değer ve becerileri benimsemişlerdir? A. Saygı problem çözme becerisi B. Problem çözme becerisi düşünme becerisi C. Saygı tablo çizme becerisi D. Özgürlük değişim ve sürekliliği algılama becerisi. Cevap A. 19. Bir ülkenin uluslararası ekonomik kuruluşlarla olan ilişkilerinin ülke ekonomisine katkısı konusuna aşağıdakilerden hangisi örnek gösterilebilir? A. Ülke bilimsel gelişmelerden haberdar olur. B. Ülke ürünlerini satmak için pazar bulabilir. C. Ülke halkı başka ülkelerin kültürünü tanır. D. Başka ülkelerden eğitim desteği sağlanır. Cevap B. 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ekoyay Yayınları Ders Kitabı Sayfa 227 cevabı. 20. Kalıp yargıların ortaya çıkış nedenleri nelerdir? Cevap: Kalıp yargılar toplumsal yaşama, gelenek ve göreneklere ya da kişisel eğilimlere dayalı olarak meydana gelir. 21. 3 tane küresel sorun belirleyerek bu sorunların çözümüne ilişkin önerilerinizi yazınız. Cevap: Göç, bölgenin ekonomik olarak kalkınmasıyla, açlık ülkeler arası işbirliğiyle, terör ise silahlanmanın sona ermesiyle sona erebilir. 22. BM'ye bağlı kuruluşların hangileri küresel sorunların çözümüne yönelik çalışmalar yapmaktadır? Cevap: WMO, Dünya Meteoroloji Örgütü, meteorolojiyi standart hale getirmek amacıyla çalışmalar yapmaktadır. 23. Türkiye'nin ilişkide bulunduğu ekonomik bölgelere ve kuruluşlara katkıları nelerdir? Örneklerle açıklayınız. Cevap: Türkiye ekonomik bölgelere bir geçiş noktası olarak katkı sağlamaktadır. Örneğin, Asya ve Avrupa ülkeleri arasında ulaşım yollarını sağlayarak ekonomik ve siyasi gelişmelere faydalı olmaktadır.
24. Kalıp yargılar kültürler arası ilişkileri nasıl etkiler? Cevap: Bu durum kültürlerin birbirini doğru tanımasına engeldir. Bazı kültürlerin daha derin incelenmesinde sorunlar meydana gelebilir. Aynı zamanda insanların birbirinden uzaklaşmasına veya iletişimsizliğe yol açabilir. 25. Türkiye'nin üye olduğu uluslararası kuruluşlardan birini seçiniz. Bu kuruluşun çalışmalarını kısaca açıklayınız. Cevap: Birleşmiş Milletler kendini, adalet ve güvenliği, ekonomik kalkınma ve sosyal eşitliği uluslararasında tüm ülkelere sağlamayı amaç edinmiş küresel bir kuruluş olarak tanımlamaktadır. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz. Birinci atmosferde bulunan metan, su buharı ve karbondioksit gibi gazların güneşten gelen ve yansıyan ışınları tutarak dünyanın ısınması. Sera etkisi. İkinci BM'ye bağlı ülkelere kredi vermesiyle tanınan bir uluslararası kuruluş, Dünya Bankası. Üçüncü bir kişiye, bir düşünüşe, bir eyleme, bir başarıya yüksek değer vermekten doğan özel bir duygu, saygı. Dördüncü Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi'nin kısa adı, Türk Konseyi. Beşinci Dünya çapında etkili olan. Küresel. Altıncı BM'ye bağlı Uluslararası Eğitim Bilim ve Kültür Örgütü'nün kısa adı. UNESCO. 7. Amaçları ve çıkarları bir olanların bu yolda çalışmalarını birleştirmeleri durumu. İşbirliği. 8. Bir şeyi yeterince bilmeden varılmış kanı, önceden verilmiş yargı. Ön yargı. 9. Ekonomik, toplumsal, siyasi sebeplerle bireylerin veya toplulukların bir ülkeden başka bir ülkeye, bir yerleşim yerinden başka bir yerleşim yerine gitme işi, taşınma, göç. 10. Belli bir durum çerçevesinde düşünebilme, ne yapılacağına ve nasıl yapılacağına karar verebilme, eldeki imkanları kullanabilme ve bu yolla çözüme ulaşma. Problem çözme 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Ekoyay Yayıncılık 7. Ünite Ülkeler Arası Köprüler Sayfa 225, 226, 227 Öğrendiklerimi değerlendiriyorum soruları ve cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.